Teşekkürler. Sağ olun, sağ olun. Sevgili hemşerilerim, şeref duydum. Esenyurt'umuzun güzel insanları, değerli komşularımız, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu sıcak ve nemli havada bizi yalnız bırakmadınız. Her birinize tek tek teşekkür ediyorum. Ve bizleri yine burada birlikte olup bu güzel anımızı bizimle kutlayan değerli milletvekillerimize, değerli parti meclis üyelerimize, kıymetli belediye başkanlarımıza ki az önce ev sahibimiz Profesör Doktor Ahmet Özer hocamız, başkanımız size güzel bir hazırlıkla bu dönem şu kısacık zaman diliminde ne kadar değerli adımlar attığını anlattı. Onun dışında yine burada siyasi partimizin yöneticileri, gençlik kolları ve bütün meclis üyesi arkadaşlarım, çok değerli muhtarlarımız aramızda, onları da sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İyi ki varsınız, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili, sevgili dostlarım, öncelikle şunu söyleyeyim. İstanbul'umuzun altyapısına yapılan her yatırım bu şehrin daha nitelikli, daha kaliteli bir yaşamın bize sunulması hedefinin bir parçası. Bugün çok geniş kapsamlı bir yatırım projesini tamamlamanın da mutluluğunu yaşıyoruz. Bugün Esenyurt'tayız. Esenyurt'la birlikte yapılan işlerimiz biraz öne çıkıyor ama dokuz ilçesini kaplayan ve tam üç milyar liralık devasa bir yatırımın bitirilişini ve bir nevi onu sizinle paylaşmanın gururunu yaşıyoruz. Bu yatırımımızın kapsamı oldukça yüksek. Az önce İSKİ Genel Müdürümüz sizlere bunları tek tek anlattı, paylaştı ve kırk dört ayrı derede beş yüz elli beş bin altı yüz yirmi üç metre dere temizliği, on bin altı yüz metre uzunluğunda dere ıslahı, derelerden tam iki milyon dört yüz kırk üç bin sekiz yüz otuz iki metreküp Malzemenin çıkartılması ve bu derelerin temiz bir hale getirilmesi. Tam dört yüz seksen yedi bin üç yüz otuz yedi metre kolektör temizliğinin yapılması. Bütün bunlar büyük hacimli işler. İstanbul'u farklı bölgelere bölerek bu çalışmalar ve planlamalar yapılıyor. Bu kapsamda bugün bu bulunduğumuz projenin bitirilişinin tarifi ikinci bölge diye yapılıyor. Maalesef tabii özellikle derelerimiz, vadilerimiz geçmişten bugüne çok ciddi can kayıplarına mal olduğunu biliyorsunuz. Bu noktada en fazla da Haramidere bunun cezasını çeken, sıkıntısını yaşayan bölgelerimizin başında. Bu yönüyle su baskını sorununun en önemli kaynaklarından birisi olan derelerin ıslah sorununu bizim dönemimizde güçlü yatırımlarla sona erdirdik diyebilirim. Bizden önce bu konuya yaklaşım farklıydı. Vadilerin imara açılması, vadilerin kıyılarındaki boşlukların rant alanı olarak görülmesi. Biz ise buraları yaşam vadilerine dönüştürdük. Bunun ilkini komşu ilçeniz Beylikdüzü'nde ve artık D yüz karayolundan sahile kadar uzanan muazzam bir yaşam vadisiyle başlatmıştık. Şimdi bütün İstanbul'a yayıldı. Burada da özellikle Haramidere bu çalışmamızın çok özel noktalarından birisi haline geldi. İçinde sizlerin hizmetine sunduğumuz Yaşar Kemal Meydanı bu çalışmanın bir ürünü, bir vitrini gibi Esenyurtlu hemşerilerimizin hizmetine sunuldu. Yalnız Avrupa yakasında değil, Asya yakasında da çok kapsamlı altyapı çalışmaları gerçekleştirdik, gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Atık suların olması gerektiği gibi atık su arıtma tesislerine, yine yağmur sularının da denize akmasını sağlayarak doğanın sürdürülebilirliğini ve yaşamın sürdürülebilirliğini insanlarımızın hayatında var ediyoruz. Bu yönüyle hem halk sağlığını koruyoruz hem de çevre kirliliğinin önüne geçiyoruz. Bugün itibariyle tamamladığımız projeler sayesinde Avrupa ikinci bölge diye tariflediğimiz bu çalışmada Avcılar, Bakırköy, Başakşehir, Beylikdüzü, Büyükçekmece, Çatalca, Esenyurt, Küçükçekmece ve Silivri'de yaklaşık dört milyon insanımızın hayatını kolaylaştıran, rahat bir nefes almasını sağlayan, yağmurlu havalarda kaygı duymayacakları bir altyapının varlığını insanlarımıza sunmuş olduk.
Bizim için çözüm demek durum idare etmek değil, kalıcı çözüm bulmak demektir. Gerçek çözüm demektir. Günü kurtarmak, durumu idare etmek, göz boyamak ya da seçimi kazanmak için çözüm üretme pozisyonu bizim pozisyonumuz değil. Her zaman söyledim, bizim için hedef seçim kazanmak değil. Bizim hedefimiz İstanbulluların sorununu çözmek, İstanbulluların, Esenyurtluların gönüllerini kazanmaktır. Baktığımız pencere odur. Çocukların geleceğini kurtarmaktır. İnsanlarımızın hayatına kattığımız her kaliteli çalışma bizi ziyadesiyle mutlu ediyor. Bizim hedeflediğimiz ve kitlendiğimiz yolculuk budur. Onun için her zaman söyledik, söylemeye devam edeceğiz. Bu çalışmamıza ve bu gayretimize de oldukça yakışıyor. Tam yol ileri dedik, demeye devam edeceğiz. Hemşerilerimizden aldığımız güçle, hemşerilerimizden aldığımız güçle milletin parasını millet için harcamaya devam edeceğiz. Yılların tecrübesiyle bu işe yani bugün başlamış gibi heyecanımızın yüksek olduğunu her yerde dile getireceğiz. Kamu yatırımları, kamu yatırımları bu şehrin doğasına, bu şehrin çocuklarına, bu şehrin gençlerine, başta hanımefendilerine, beyefendilerine, herkesi mutlu kılma mücadelesidir. Hemşerilerimiz bizi inşallah, hemşerilerimiz bizi çok iyi anlıyor. Biz de onları çok iyi anlıyoruz. Onun için on altı milyon insanımız için çalışmaya devam edeceğiz. Ahmet Özer Başkanımız burada, diğer belediye başkanlarımız burada, Büyükçekmece, Küçükçekmece, Avcılar belediye başkanlarımız burada. Her belediye başkanımızın tek yolculuğu vardır. Milletine hizmet etmek. Bir kişinin değil, milletinin sözünü dinlemek. Milletini mutlu etmek. Bizim partizanlıkla işimiz yok. Bizim insanlarımıza hizmet ederek mutlu etmekle işimiz var. Milletimiz bir avuç insanı mutlu eden insanlardan bıktı. Onları evine yolladı, yollamaya devam edecek.
Burada az önce Ardahan Göle Belediye Başkanımızla selamlaştık. O da ta Ardahan'da Göleliler için mücadele ediyor. Burada da Göleli hemşerilerim çok. Biz de İstanbul'un deneyimini, tecrübesini Edirne'den Kars'a, Göle'den ne bileyim Marmaris'e diyelim, öbür tarafına, her yerine, Karadeniz'in Sinop'undan Hatay'ına herkesle paylaştık, paylaşmaya devam edeceğiz. Milletimizin kalkınmacı bir yolculuğa, icraatçı bir yolculuğa, halkçı bir yolculuğa, yani insanlarını düşünen, insanlarını ayırt etmeyen, yoksulun yanında ama yoksulluğu üzerinden oy devşiren değil, yoksulluğu bitiren, milletini zenginleştiren bir anlayışa ihtiyacımız var. Biz o yolculuğun içerisindeyiz. Başka hiçbir tarif bizi anlatamaz. Bu bağlamda az önce de başkanımızın ifade ettiği gibi ilçelerimizin, şehirlerimizin kardeşliği, birlik, beraberliği ve insanlarımızın birbirine olan hoşgörüsü, içtenliği, saygısı, sevgisi, komşuluk bilinci, bütün bunlar bir arada mutlu olmamızın temelini oluşturacak. Göreceksiniz bu kardeşiniz sizlerin o içi sevgi dolu, hoşgörü dolu, merhamet dolu, içinizdeki o bütün güzel duyguları paylaşan ve temsil eden bir anlayışla yoluna devam edecek. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum, kucaklıyorum. Başta İSKİ, İSKİ kurumumuzun yöneticilerini, bu işi yüklenen yüklenicileri, emekçileri, çalışanları teşekkür ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Sayın Başkanımıza değerli konuşması için çok teşekkür ediyoruz. Başkanım, uygun görürseniz şimdi değerli protokol üyelerimizi de sahnemize davet edeceğiz. İşte Büyükşehir Belediyesi, Esenyurt Belediyesi el ele, Ekrem Başkanımız, Ahmet Başkanımız el ele, İstanbul'un yüzünü güldüren başkanlarımızla hizmette tam yol ileri. Şimdi parti meclisi üyelerimizi, kıymetli vekillerimizi, değerli ilçe belediye başkanlarımızı, il yöneticilerimizi, il başkanlarımızı, kıymetli protokol üyelerini sahnemize davet ediyoruz. Muhtarlarımızı da bu güzel tablo içerisinde görmek istiyoruz.
Gururla objektiflere verilen bu poz, İstanbul'un yüzünü güldüren başkanlarımızla taçlanıyor. İstanbul'un, Esenyurtlu'nun da yüzü gülüyor. İstanbul başardı, Esenyurt başarıyor. Hep birlikte başarıyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki birlikteyiz. Böylelikle törenimizin sonuna geldik. Katılım gösteren sevgili vatandaşlarımıza